Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bu videoda Craxy YouTube adlı takipçim konuk olacak videomuza. Divison'da No Scope vs atacağız arkadaşlar. Sizler de videoya çıkmak istiyorsanız, beraber oynamak istiyorsanız, benimle beraber bu şekilde serilere katılmak istiyorsanız Instagram adresimizden veya yorumlardan ikinizi belirtirseniz, yine Instagram'ı da ben açıklamayı bırakıyorum. Açıklamalardan bakabilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda da zaten nickinizi belirttiğinizde eklerim. Evet, şu anda katıldı. Başlıyor. Eğlencesine güzel bir vs olsun. Evet. İlk eli verdik. Güzel vurdu. Long'dan geleceğim. Sadece long olduğu için. Oo. Hiç vuramadım ya. Elim ısınık değil ya. No scope'ta. Hiç vuramıyorum lan. Evet. Bir tane vurdum arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de katılmak istiyorsanız videolara yorumlarda veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Nickinizi de yorumlarda belirtirseniz eklerim. Evet, 2-2 oldu. 20'de bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle sıçradık mı? Denk gelmedi. Evet, 4-2. Yine gelelim long'dan. Yine aynı taktiğimizi yapalım. Göremedim ki ya çiçek içinden tam. Neyse bir daha bakalım. Güzel vuruşlar çıkarmamız lazım bu maç. Bu VS'de.
Çiçek içi vurdu. Ya videodayken arkadaşlar bir de ekstra kasma olduğu için kötü oynuyorsam yine kusura bakmayın. Yorumlarda öyle bot mod yazmayın da. Güzel vurduk. Evet. Ha, 360 deniyorum. Güzel tuttu. 6-4. 7-4. Vallahi yenecek gibi duruyor. Zaten master'mış kendisi de. 8-4 oldu. Bakalım. 20'de bitecek arkadaşlar. Sıçradım yine. Şunu bir tutturamadım ya. Ha, sonunda tutturdum <laughs> arkadaşlar. Evet, 9-5. Kaldı 15 sayım. Kutu için çiçeğin içinden mi vuruyor ya? Gözükmüyor tam. Herhalde o şeyden vuruyor. Üstü yapraktan vuruyor da. Tam gözükmedi. Yanlışlıkla orada bir elim dürbüne çarptı arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Kafam şaştı lan. Şuradan bir daha sıçrayayım. O niye buraya bakıyor? Buraya bakıyor. Ha, şöyle yapmaya çalışıyor. Şunu yapmaya çalışıyor, anladım. Çok ters kaldım ya orada. Çok ters kaldım. Bir daha. Bir daha denedim. Lan nasıl tutmadı? Bu nasıl tutmadı? Kontrollü bir... Ya normalde bu kadar da kötü oynamıyorum no scope'ta da arkadaşlar.
Yani videodayken de ekstra bir kötü oynayışım oluyor yani, onu da belirteyim. 16'ya 8. Güzel, yarısı aldık en azından. Yarısı aldık. 16'ya 9. Onun 4 sayısı var yani, bitirecek büyük ihtimal zaten. Ah be. Birkaç el daha almam lazım. Ay güzel vurdum bunu. Vurdum. Vurdum galiba. Güzel. 17-11. Yeterli artık, ölelim ya. Artık ölelim. Evet, 18-11. Ha, çok ince vurdu. Koldan mı vurdu? Nereden vurdu? İnce vurdu ama. 19-11. Evet arkadaşlar, hemen yazalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 20'ye 11 kazandı. Tebrik ediyorum. Kendisi zaten iyi oynuyor. İyi bir oyuncu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.